Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Doğru Yol Partisi eski il başkanlarından Atilla Yorulmaz'ın eşi Kamuran Yorulmaz geçirdiği rahatsızlık sonucu vefat etti. İki çocuk annesi 62 yaşındaki Yorulmaz için Saraçhane semtinde bulunan Çakırağa Camii'nde tören düzenlendi. Ziraat Odası Başkanı Cengiz Yorulmaz'ın yengesi olan Kamuran Yorulmaz'ın cenaze törenine Belediye Başkanı Recep Gürkan, Milletvekili Erdem Bircan, Edirne Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Recep Zıpkınkurt, ESSO Meclis Başkanı Mehmet Eren, Edirne Ticaret Borsası Meclis Başkanı Fedai Canım'ın yanı sıra çok sayıda vatandaş katıldı.
Geçemeyeceğimiz kadar engin denizler kılsın inşallah.
Törende acılı eş Atilla Yorulmaz, kardeşi Cengiz Yorulmaz ile birlikte taziyeleri kabul etti. Hamdi Yorulmaz ve Sinem Dugan'ın anneleri 62 yaşındaki Kamuran Yorulmaz, öğle namazının ardından kılınan cenaze namazından sonra Acıçeşme mezarlığında toprağa verildi.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Biz de Edirne Televizyonu ailesi olarak merhumeye Allah'tan rahmet, kederli ailesi ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz.